Soğandan cildi gençleştiren botoks. İki tane küçük kırmızı soğanlardan kullanıyorum arkadaşlar. Onları robotuma doğruyorum. Robottan geçirip suyunu çıkaracağız. Eğer robotunuz yoksa rendeleyerek elinizle sıkabilirsiniz. Soğan suyunun cildimize faydası A ve E vitamini sayesinde cildi besler ve yumuşatır. İçeriğindeki C vitamini sayesinde ciltteki lekeleri temizlemeye yardımcı olur. Akne ve sivilce oluşumunu engeller. Robottan geçirdikten sonra onu hemen kaseme süzüyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar çıktı ve bize yeterli zaten. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum ve karıştırarak ocağa alıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş kıvam alana dek pişiriyoruz. Bu şekilde kremsi kıvama geldikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bıraktıktan sonra hemen diğer malzememize geçelim. Keten tohumu cezveme katıyorum ve üzerine bir çay bardağı su ekliyorum. Onu da ocağa alıp jel kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Jelleştikten sonra onu tülbent yardımı ile süzüyorum. Keten tohumu jelinin faydası antioksidan ve fitokimyasallar açısından zengindir. Yaşlanmayı geciktirir, akneli yüzü temizler ve oluşumunu önler. Daha sağlıklı cilt tonuna sahip olmanızı sağlar. Cildi derinlemesine nemlendirir. Şimdi bu ikisini hemen birleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kaşık soğan kreminden çıktı. Onu jelin üzerine kattık ve homojen kıvamına gelene kadar ikisini karıştırıyoruz. Bu maskenin ölçüsünü az tutun. Tek kullanımlık yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü az da olsa soğan kokusu hala kalıyor. Maskeyi yapacağınız zaman taze olarak yapıp ve kullanın. Eğer elinizde lavanta yağı varsa ondan ekleyip kokusunu değiştirebilirsiniz.
Bende limon yağı var. Ondan bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Çok da güzel bir kokusu var. Bu şekilde soğan kokusu da kalmamış oluyor. Rahatlıkla yüzünüze sürebilirsiniz. Bu maskeyi dediğim gibi anlık yapıp kullanın. İçerisinde soğan olduğu için bekletmeye gerek yok. Yüzünüze sürmeden önce bileğinizde deneyip alerjinizin olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra yüzünüze uygulayabilirsiniz. Temiz cildinize sürün ve yirmi beş dakika bekletip ardından soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra tabii ki nemlendirici sürmeyi unutmayın. Haftada üç kere uygulayabilirsiniz. Bu maske cildinizin yaşlanmasını geciktirecektir. Var olan ince çizgileri açacak, renk eşitsizliğini ortadan kaldıracaktır. Evinizde az malzemeli doğal botoks yapmış olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.